Evet değerli arkadaşlar, ilk kırk beş dakika sonucu Fenerbahçe sıfır, Atletico Bilbao ya da Atletik Kulüp iki. Teşekkürler Samet Akaydin. Yani Jorge Jesus'un şampiyonluğunun çalınmasında büyük pay, oyun, pay sahibiydin. Ee, İsmail Kartal'ın da belki de e, şampiyonluğunun çalınmasında etkin çok yüksekti. Bugünkü bu maçta da tebrik ederim. Gerçekten de çok ama çok tebrik ederim. Yani şimdi Fenerbahçe'nin ilk kırk beş dakikada gol beklentisi sıfır nokta sıfır dört. Gayet normal. Son derece normal. Yani az bile. Çok, hatta çok bile. Az bileyi geçtim. Çok bile. Ya düşünsene, maça başlamışsın. Takımında sözde bir futbolcum var. Samet Akaydin diye bir takım arkadaşım var. Hani takım arkadaşın niye olur? Rakip kaleye gol atalım. Hani rakibin ataklarını durduralım diye olur. Senin Samet Akaydın'ın aldı at pası verdi. Ya ben şöyle maça baktım, tamam dedim, iki takım da kontrollü. Hani Atletico Bilbao diyor ki lan biz yavaş yavaş oynayalım. Gerek yok, aman sakatlık vermeyelim. Aman başımız ağrımasın. Hani e, aman bir şey demeyelim, aman etmeyelim. Yani böyle bitsin de ne şiş yansın ne kebap diyor dedim. O anda Samet Akaydin tuttu. Kaleciye pas vermeye çalıştı. Sanki zannedersin hayatı boyunca sürekli oradan pas verdi gibi. İnadına isteyerek, bilerek, bak inadına isteyerek bilerek pas veriyor. Bir de kaleciye kızıyor nerede kaldın diye. Yani şu görsel, hani diyorlar ya Fenerbahçe taraftarı ıslıklıyor haksız diye. Şu görselden sonra Fenerbahçe taraftarı ne yapıyorsa yapsın yüzde bir milyon haklı. Bakın şu görselden sonra yüzde bir milyon haklı. Futbolcudur, hata yapabilir, insandır. Herkes hata yapabilir. Ben de yapabilirim, siz de yapabilirsiniz. Bunların hiçbirine lafım yok. Yani bunların hepsi, bunların hepsini siz de ben de yapabilirim arkadaşlar. Yani hata. Yani hata dediğin şey zaten adı üstünde bilinçli yapılmayan şey. Hata yani hata. Bilinçli olmayan şey. Ya senin e, savunma oyuncun ya yemin ediyorum bilerek verdi gibi ya. Vallahi bilerek verdi gibi ya. Ya tamam hata yapılır yapılmaz demiyorum. Bana göre hatadır. Hani o kadar da değildir. Hani bu bir artık milli mesele. Şöyle bir milli meselede hiç kimse çıkıp da topu bilerek rakibe vermez, teslim etmez ama ya bu kadar olmaz ya. Gerçekten bu kadar olmaz. Yani Beke, Alisson Beke olsan olacak, Manuel Neuer olsan olacak. Ne değişecek bu savunma hattına?
Yani tribünler Ali Koç istifa seslerini yükseltiyor. Şimdi ben yine bir şey söyleyeceğim. Samet Akaydın Fenerbahçe'nin futbolcusu falan değildir kardeşim. Samet Akaydın Fenerbahçe'nin futbolcusu diyen en büyük Fenerbahçe düşmanıdır. Herifin profiline girin bakın ya. Girin bakın profiline ya. Ya girin profiline bakın herifin ya. Merak ettim ben. Ya merak ettim açıp bir bakayım diye. Profil şu ya. Şu. Profil şu arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz'ın, Salih Uçan'ın, şeyin, Hakan Çalhanoğlu'nun falan olduğu. Bir tane Fenerbahçeli futbolcu bile yok. Dikkat edin. Ya bir tane Fenerbahçeli futbolcu bile yok görselinde. Hadi milli takım hepimizin milli takımı. Onu anladık da. Ne derseniz deyin beşinci dakikada Samet Akaydın'ın asistiyle bir de utanmadan Livakovic'e kızmasına bir sıfır gerideyiz. Dakika yedide Yeray sarı kart yedim. Samet'in ayağına her top geldiğinde ıslıklanıyor. Yani bir grup alkışlamaya başladı. Artık güya onlar da taraftarcılık yapıyor. Geçin abi taraftarcılığı. Taraftarcılık yapılacak zaman değil. Takımda oyun disiplini falan kalmadı. Morali zaten mahvetti. Ha, şimdi oyuncular acaba Samet'e pas atsam mı atmasam mı diye düşünmeye başladı o saatten sonra. Kararsız kaldı. İkinciyi yememiz an meselesi yazdım. Bu tempoyla moralsizlikle asla biz gol atamayız. Hani şans golü hariç. Ben ısrarcıyım arkadaşlar. Şans golü hariç biz bunlara gol mol atamayız. Şans golü hariç. Ya bu bir milli dava ya. Ne derseniz deyin bu bir milli dava. En büyük Fenerbahçe düşmanı dahi olsan canla baştan oynarsın. Hani Samet elbette bilerek yapmadı bu hatayı ama ya dolmuşluğumuz o kadar yüksek. O kadar yüksek dolmuşluğumuz. Ya Mourinho'ya da ayrı şaşırıyorum ya. Lan Becao var, Çağlar var. Ya yedek Samet nasıl oynar ya? Nasıl oynar? Şimdi bu Portekiz inadıyla doksan dakika oynatır bak. Eşek inadıyla doksan dakika Samet'i oynatır. Bak ciddi diyorum. doksan dakika Samet'i oynatır. doksan dakika Samet'i oynatır şimdi. Ya taraftar tepki gösteriyor. Sevgili Fenerbahçeliler lütfen her futbolcumuzu destekleyin diyor. Evet, her futbolcumuzu destekleyin. Bak her futbolcumuzu. Şunu desteklemeyin. Bu bizim futbolcumuz değil. Bu bizim futbolcumuz değil. Profil fotoğrafında Fenerbahçe'de oynayan bir futbolcu dahi yok. Bu bizim futbolcumuz değil. Ben bunu bizim futbolcumuz kabul etmiyorum. Islıklamak ne demek? Ne yapacaklar? Sahaya mı inecekler? Sahaya mı inmelerini istiyorsunuz? Ya arkadaş bu bir değil, iki değil, üç değil. Ya Samet'i Mamet'i değil. Fenerbahçe bugün maçı kazanmaya çalışacak abi. Yemişim Samet'ini Mamet'ini. Babamın oğlu mu lan? Defolsun gitsin. Kim nereye gidiyorsa gitsin. Bu maç Samet'i kazanacak maç değil. Bu maç maçı kazanacak maç. Gerekirse çıkart, kadro dışı bırak. Gerekirse başka bir şey yap. Oynatma yeter.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Allah aşkına ya. Ya ben emeklere bakıyorum. Verilen emeklere bakıyorum. Yazık günah ya. Lan ben uzun zaman sonra ilk defa Mert Müldür'ü beğendim ya. İlk defa uzun zaman sonra ilk defa Mert Müldür'ü beğendim ben ya. Ciddi söylüyorum, Mert Müldür'ü uzun zaman sonra beğendim. Canını dişine takıyor. Osayi Samuel. Uzun zaman sonra ben Osayi Samuel'i beğendim ya. Vallahi beğendim, billahi beğendim. Bak Osayi de Mert Müldür de çatır çatır top oynuyor. Tamam, ikinci golü e, hatası var dersin, kabul. Ama yani etmeyin eylemeyin ya. Ya şovenizmin, şovmenliğin lüzumu yok. Neyse. Yedeklerde üç tane stoper var. Becao, Çağlar Söyüncü, Yusuf Akçiçek. Samet oyundan zaten düştü. Taraftar da düştü. Takım da düştü. yirmi sekizde rakip geldi. Livakovic kurtardı. İkinci bir vuruş yine Livakovic kurtardı. Yani çok net pozisyon. yirmi sekizinci dakikada. Fenerbahçe sahaya kazanmak için çıkmıştı abi. Ne derseniz deyin. Bak, kazanmak için. Her türlü planı buna göre yaptıydı takım. Ama sadece bir detay unutuldu. Unutulan detay maalesef, maalesef ve maalesef Fenerbahçe'nin kalitesinde asla olmayan bir isim. Ya Becao satılmıştır. Satın alan takım demiştir ki ya arkadaş yüz milyon euro veriyoruz, bunu oynatmayın demiştir. Anlarım. Çağlar sakattır. Kadroda yoktur. Anlarım. Ya bile bile lades bu ya. Bile bile lades. Bak belki ilk yarıya belki de maça mal olacak dedim. otuz yedide Nico Williams sakatlandı çıktı. Berenguer girdi. Yani bak işler yine bizim istediğimiz yere doğru gidiyor. Bak işler yine bizim istediğimiz yere gidiyor. Niye? Abi adamların bir Williams'ı sakatlanmış. İnşallah diğeri de sakatlanır dediğin noktaya gidiyor. Ya öyle bir ortam var ki Samet Akaydin çıksa dert, devam etse dert. Dedim ben maç devam ederken yazdım bunu, yanlış anlamayın. Şimdi Samet şu saatten sonra gol artı asist falan yapmadıkça Fenerbahçe kariyeri resmi olarak biter. Israr ederse Jose Mourinho'nun saygınlığı da biter. Ha, oyuncuyu seveniniz varsa aranızda dua edin. Ya bu dediklerim olsun. Samet gol atsın, asist yapsın, maçı çevirelim. Yani yoksa kavgaya, kaosa gerek yok yani, hiçbirimiz istemeyiz. kırk ikide Mert Müldür'ün ceza sahası dışından Plase çok güzel sert vuruşu. Kavisli vuruşu direğin dibinden avuta gitti. Yani biraz da Fenerbahçe şansı. Keşke gol olsaydı o. Yani e, hani o golü yemesek şimdi biz bunlara karşı öne geçerdik yazdım. Derken kırk beşte Inaki Williams sağdan getirdi. Tam köşeden çatala taktı abi. iki sıfır gerideyiz. Şimdi Ne Sergen Yalçın, ne İsmail Kartal, ne Ahmet, ne Mehmet. Bunların hepsini bir geçin. Bunların hepsini bir geçin. Bunları bir kenara atın. Şu anda Fenerbahçe'nin ilacı olan tek şey Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe'nin ilacı olan tek şey Fenerbahçe. kırk iki dakikada sen şutun yok. İsabetli şutun yok. İkinci yarı maçın iki sıfırdan üç ikiye dönmesi hayal ötesi hayal. Ne derseniz hayal. Yani <clears throat> bir takım bu kadar olmaz. Yani hakikaten bu kadar olmaz ya. Ya emeklere yazık. Bak Beşiktaş maçında takım ruhsuzdu. Kabul ediyorum. Ruhsuzdu. Ama <clears throat> yani geçen sene Fenerbahçe çok iyi gidiyorken Trabzonspor maçında Samet Akaydın gördünüz. Ben şunu söyleyeyim. Samet'i kazanmak yerine maçı kazanmak için hamleler yapmalı. Olay bu kadar basit. Ya öyle bir noktadayız ki şu an Samet'i çıkartıp Cenk Tosun'u alsa kimse niye bunu çıkarttın, niye aldın demez. Tadic topu ayağında tutamıyor, edemiyor. Ya arkadaş bu adam yaklaşık kırk yaşında, otuz altı yaşında. Yani topu ayağında tutamayan adamı biz her maç ısrarla inadına oynatıyoruz. Lan rotasyon. Stoperler rotasyon yapıyor. Ya bizim stoperler rotasyon yapıyor. Bir o oynuyor, bir bu. Merak ediyorum. Tadic niye rotasyona girmiyor? <coughs> Yani Tadic niye rotasyona girmiyor? Arkadaşlar yayını lütfen beğenir misiniz? Sohbeti kapatıp yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Atletik'in ikinci golünde topu kırk beş metre taşıyan rakibin stoperiydi. Tweet bu kadar. Ya bizim stoper de rakibe asist yapıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi ilk kırk beş dakikada rakibin iki katı top kazanmışız. yüzde altmış bir topa sahip olmuşuz. Ancak sıfır isabetli şut, sıfır nokta sıfır dört gol beklentisi. beşte yiyip, hani beşinci dakikada yiyip moralde bozuldu. iki tane inanılmaz hatadan gol yiyip pozisyon veriyoruz. Üretmede ve odaklanmada sorunumuz var. Hani rakip de iyi top oynamıyor. Ben size söyleyeyim, hani korktuğumuz kadar top oynamıyor. Yani biz göstere göstere bile bile yenik durumdayız abi. Ne derseniz deyin.
Samet'in golden sonra gözlerindeki ruhsuz bakışını gördünüz mü demiş. Ya ruhsuz bakışı şuna buna gerek yok. Şu harekete bak, şu hareket yetiyor bana. Hani neredesin diyor. Niye diyor ceza sahasının dışına kadar koşup gelmedin diyor. Lan bir hatanı kabul et sen de. Ya vallahi abi ne derseniz deyin ya. Evet. Samet'i kadro dışı bırakıp Serdar Aziz'i alalım diyor. O da ayrı mesele. <clears throat> Vallahi abi ikinci yarıda aa, burada bir sürü değişiklik hakkım var. Bir sürü değişiklik hakkım var. Evet, Çağlar giriyor. Bak işin bir de komik tarafı. Becao ısındı, Çağlar giriyor. Bak o da ayrı bir komedi arkadaşlar. Becao ısındı, Çağlar giriyor bak. Yani Samet'in laciverti giriyor şu anda oyuna. Şaka gibi yemin ediyorum bak. Becao ısındı, Çağlar giriyor bak. Bu arada rakipte de Yeray çıktı. Vivian girdi. Kalp hastası oldum bunlar yüzünden, hakkım haram olsun diyor. <clears throat> Vallahi Mourinho'yu gerçekten anlamak imkansız abi. Bak Mert Müldür'ü beğendim. Osayi'yi beğendim. Kötünün iyileriydi. Hani bugüne kadarki belki de en iyi oyunlar oynadılar. Bak yani çok çok iyilerdi demiyorum. Yanlış anlamayın. Ama yani neyse, ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Maçın bitiminde görüşmek üzere inşallah. Allah hepimize sabırlar versin. Gerçekten de sabırlar versin ya. Yani Tadic oyunda yok doğru düzgün. En Nesyri'ye top doğru düzgün gitmiyor. Orta sahada kopukluk var. Szymanski'nin ne oynadığını ben çözemedim. Gerçekten Szymanski'nin ne oynadığını çözemedim ya. Ya siz çözdüyseniz bana anlatın. Ben Szymanski'nin rolünü anlayamadım. Gerçekten anlayamadım. dört dört iki çıksak daha iyi gibiydi. Hani altıya sekize yardım ediyor desem adamlar akın akın ortadan geliyor. Yardım etmiyor. Hani geriye geliyor top alıyor diyor desem yok, adamın stoperi kırk beş metre top sürüyor. Yani illaki bir pres illaki yapılacak. Ha. Şu anda şu anda üç beş ikiye dönme yok arkadaşlar hala. Dörtlü dev-, defa, devam ama sanki Djiku biraz bir kademe öne çıktı gibi duruyor. Şöyle birazcık izleyeyim dedim de yok.
Evet. Şu an Osayi sağdan bindiriyor. Lan bir faul ver bari. Ah, tacı rakibe hediye ettik abi ya. Vallahi yemin ediyorum şaka gibiyiz ya. İkinci yarı döner mi? Abi ikinci yarının dönmesi için elliye elli beşe kadar bir tane atman lazım. Atarsan neden olmasın derim. Ama atamazsan yani ikinci yarı döner mi derken üç olmaz inşallah dedirter, dedirtir bu oyun. Ben size söyleyeyim. Yani şu anda bak dakika kırk yedi bitiyor, kırk sekize giriyoruz. Adamlar sağdan uzun ortağa. Çağlar vurdurdu kafayı. Livakoviç'te. Ya şu anda olağanüstü bir şey olması lazım. Ne bileyim kırk metreden falan bizimkiler vuracak, gol olacak. Taraftar tahrik olacak, gaza gelecek de bir şeyler olacak. Başka türlü hani ben rakip lehine bir şey değil. Rakibin aleyhine bir şey. Ya da ne bileyim oyuncuları kırmızı yiyecek. Ne bileyim penaltı artı kırmızı olacak işte. Kalecileri kırmızı yiyecek. Mecbur oyuncu değiştirecekler falan filan. Hani bu. Yoksa bu mantaliteyle bu maç, biz bu maçı dört sıfır kaybederiz. Ben size söyleyeyim bak. Ben en iyi Fenerbahçe izleyicisi benim. Bu mantaliteyle dört sıfır biter bu maç. Bak ta, yani not, notunuza ekleyin. Bu kafayla dört sıfır yeniliriz. Daha bir de skor alalım edelim diye değişiklikler yapacağın illaki. Alacağın isimler ofansif olacak. Yani dediğim gibi ya rakip on kişi kalacak. Ya bir böyle olağanüstü böyle seni tahrik edecek bir şey olacak. Yani başka türlü zannetmiyorum ya. Yani başka türlü ben zannetmiyorum, açık söyleyeyim. Bir de sağ olsun Samet Akaydın'ın müthiş performansı. Ya bu akıllarda kalır. Herkes bunu konuşur yani, düşünür. Evet. Ya uzunu beceremiyoruz. Kısayı da beceremiyoruz. Bir de ısrarla uzun deniyoruz ya. Ya bir şey olsun ya inşallah arkadaşlar. Yani inşallah bir şey olsun ya. Bir şey olsun. Hani lehimize bir şey olsun. Mucizevi bir şey olsun. Şu maç dönsün ya. Ya bu gidişle yani bilmiyorum. Adamlar oynamadan iki yaptı. Katılıyorum abi. Oynamadan bu herifler iki yaptı ya. Oynamadılar ya. Topun T'si yok ya. İnanın topun T'sini oynamadılar ya.
Ha. Her hafta bak ligde onlarca maç izliyorum. Samet gibi hata yok, yapan yok diyor. Ya a, kesinlikle Samet gibi hata yapan yok ya. Yok. Hiçbir profesyonel ligde şu hatayı yapan yok. Ya yazık günah. Amrabat'ın mücadelesine yazık günah. Öbürüne yazık günah. Berikine yazık günah ya. Szymanski ne yaptığını sen bilmiyorsun ya. Allah'ım müdahale ediyoruz, top yine adamlarda kalıyor. Böyle bir şans gerçekten yok ya. Offside o. Aa, offside de yok. Devam diyor. Oosterwolde'yi mumla arıyoruz. Aynen öyle. Bak adamlar yerleşik hücumu yapıyorlar. Bak yani gerçekten diyorum o kadar. Bak Lille, Lille bunlardan daha iyiydi ya. Gerçekten Lille bunlardan daha iyiydi ya. Ha, ceza sahamızın içindeler. Djiku araya girdi Allah'tan. Ya Maximin'in bireysel yeteneğiyle atağa çıkıyoruz. Bak bak bak. Ya ver bir sarı kart, kırmızı kart bir şey ver ya. Neyse arkadaşlar ben kapatayım isterseniz. Maçın sonunda görüşelim çünkü bana da zor oluyor. Maçın sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Katıldığınız için görüşmek üzere.